Çabuk ol. Kaleye, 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 kaleye gir, kaleye gir, kaleye gir, kaleye gir aslanım benim, kaleye gir. Kaleye gir, kaleye, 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 kaleye girdi. Ha lan var ya. İyi oldu, dur. Kaleden çıkmayalım. Bir süre burada bekle. Ha? Niş kalesinin savunmasına katıl. Abi karşımızda çok büyük bir ordu. Bu kaleyi inşallah savunabiliriz. Evet abi. Kalede 63 32 Niş kalesi garnizonu. Niye abi, benim garnizonumda bayağı adam vardı. Ne yapacağız abi? Pusu. Pusu, müzakere, firar, dışarı hücum. Ha, saldırıyorlar. Kaleye, ben biliyorum kaleye saldıracaklarını. Ne yapacağız abi biz? Uzaktan mı savaş açsak acaba? Uzaktan kamera şeyle RTS kamera mı yapsam, kendim mi saldırsam diye düşünüyorum. Neyse kendim saldırayım abi. Ya kale gidecek ya bir sürü adam şehit düşecek.
Paşalar, komuta sizde.
Evet abi.
Okçular.
Nerede bu okçular abi? So abi şu okçuları oner birlik. So şunları şöyle yap abi. Tamam mı? Buraya da okçu yap abi. Şunları da şöyle yap. Tamam tamam tamam. Bunları da böyle yap. Tamam. Dur, çok oldu. Okey. Şimdi
Okçular. Saldırın yiğitlerim.
yok.
Haydi haydi.
Sen şuraya gelin bakayım.
Haydi haydi. Haydi haydi.
Ha. Sen buraya gel.
Okçular.
Abi siz buraya gelin.
Haydi haydi.
Okçu değil mi bunlar? Aynen. Okçular abi. Ondan sonra siz oradasınız. Siz abi şuraya gelin bakayım. Aynen. Daha nerede ne var bilmiyorum ha. Şimdi 44 tane burada var. Heh.
Okçular.
Abi siz de oradan oraya vurdu, oraya koyduk.
Hücum! Hücum!
Hayır lan, ne hücumu ya.
Saldırın yiğitlerim.
Dur abi, dur abi ya. Abi çok kötü ya. Aynen. Hatta şöyle aynen bunları da buraya koyduk abi. Şimdi bunlar buraya abi. Tamam. Hatta okey. Buraya bile olabilirler. Şöyle yapalım. Şimdi bunlar nerede abi? Bunlara bir bakalım. Ateş topunu mu? Ateş topu nerede var la? Abi buradaki okçular nerede?
Okçular. Okçular.
Abi bu
Hücum! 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 Hücum!
tamam, şöyle yaptık. Tamam, bunları da şuraya koyalım. So. Hadi bakalım abi inşallah. Abi Of. Anam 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 anam. Hadi civan mert gazilerim benim, hadi. Mancırlık yok ki işte, mesele o. Mancırlık olsa mancırlığın falan da yok. Kaleye daha şey yapılmadı. Mancırlıklar falan yapılmadı. Onun için yok. Abi ama biz adamlarım iyi.
Yeniçeriler.
Aa, burada iyi askerim var ha.
Yeniçeriler. Okçular, Yeniçeriler. Okçular.
Böyle askerlerim iyi iyi. Güzel. Onlar azalır abi. Bunları var ya esasında bu taraftan da saldırıyorlar mı onlar? Evet, onlar bu taraftan da saldırıyor. Güzel. Bir adam bir adamdır. Yok abi yok. Keşke kat şey yaptırsaydık, mancırlık falan yaptırsaydık. Abi çok adamlar geliyor oradan ha. Kale kapısı nerede lan bizim? Kale kapısı ta orada. Buradan bir şey geliyor mu? Abi gelmiyor. İyi, azalıyorlar ama. Güzel. Aha, okum da bitti. Askerlerim. Lan bunlar kötü duruyor ya. Bunlar burada durmaması lazım. Gelin bakayım. Gelin bakayım. Gelin bakayım. Aha, aslanlarım benim.
Evet abi bunlar var ya azalıyorlar ama acaba diyorum bir huruç harekatı mı yapsam kaleden çıkıp.
Yeniçeriler.
Bir dakika abi. Bunlar hangi grup? Bunlar da burada. Ana kapı nerede abi? Şu kapıyı bir bulsam. Aha düşman kaçıyor. Şaka. Vallahi kaçıyor. Vallahi. Kaçıyorlar. Şimdi kaleden çıkacağım, vuruş harekatı yapacağım bundan sonra. Dur bakayım. Abi o iyi oldu ha. Var ya ben dedim bunlar bizi yer dedim ama.
I give up.
Oğlum bayağı da asilzade aldım ha. Abo. Abi.